Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber altı yüz milyon Rainbow Coins'im var. Ve beraber bunları açacağız. Şimdi arkadaşlar gidelim bir ocağına. Şöyle bir arkadaşlar. Şimdi buradaki buradaki bir nokta otuz beş milyonluk yumurtaları açacağız. Arkadaşlar çekiliş, çekilişlerde beş dört beş gün sonra başlayacak. Bunu da bildireyim. Arkadaşlar e, sizler arkadaşlar hadi bu videoya özel de bir çekiliş olsun. Son bu videoya özel de bir çekiliş olsun. Ya, daha çok arkadaşlar çekiliş derken şöyle yapacağım. Eee Evet arkadaşlar, bu videoya özel olmasın diye yetmiş abone olunca çekiliş mutlaka yapacağım. Şimdi size heyecanlıyım. Şuradan ultra lüküs süper lüküs. Bas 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 bas. Arkadaşlar ben bunları hiç kullanmadığım için genelde çok fazla olmasın ama arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Ben videoyu durduracağım. Bayağısını açıp geleceğim. Bye. Ee, evet arkadaşlar bayağısını açtım. Bir yetmiş seksen milyonu açtım en az. Şimdi arkadaşlar fuse makinesine gidiyoruz tekrardan. B G. Arkadaşlar şimdi oyunun sesini de biraz açtım. Geliyorsa gelir. Şöyle buradan fuse yapacağım. Arkadaşlar rainbow yapacağım ben. Bir dakika. Rainbow yapacağım şu ezik dandik petlere. Rare olmayan. Bunlar rainbow yapınca bence daha işe yarar hale geliyor. seksen sekize attım. Geçti, güzel. seksen sekize attım. Geçti, güzel. Güçler ne kadar oluyor? altı yüz yirmi sekiz milyar. yüzde yüz şansla geçti. Bir dakika ya. Ha bu şey oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle fuse'luyoruz. Ay rainbow diyoruz. Karıştırdım. Güzel. Buradan da altmış üç şansla geç geçti. Hadi arkadaşlar. üç kırk yedi kırk yedi kırk yedi geçmedi. Hemen beach'imize ışınlanıyoruz. Geldik beach'e. Şimdi bunlar gücü böyle olmuş. Bu osraları asla şey yapmam istemem. Epic mi? Epic ne alaka? Ha bak. Bu da gelsin. Bunları dörtlü dörtlü fuse'liyoruz. Her zamanki gibi. Dörtlü dörtlü fuse yaptık. Rainbow yaptık. Envanteri boşalttık. Bir sürü pet boşaldı. Şimdi arkadaşlar tekrar doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar gene bayağı bir açtık. dört yüz elli bire düştü. yüz elli açtık arkadaşlar. Benim amacım iki yüz tane açmak. Yani param üç yüz olacak. Ya üç yüz dedim dört yüz yani. Şu an kaç? Aynen dört yüz arkadaşlar. Şu an daha fazla açamam. Şu an e, bunları rainbow yaptık. Bir dakika arkadaşlar, bunları dörtlü atınca ne oluyor? Ona göre atacağım. Rainbow geliyor. Yeni öğren yeni öğrendim. Bunları altılı atan, atınca gene rainbow geliyor. Dörtlü gene rainbow geliyor. Bayağı bayağı pas bayağı rainbow geliyor. Rare geliyor arada. Arkadaşlar bunları da dörtlü fuse'lemenizi tavsiye ederim. Bu rare'lar da bayağı işe yarıyor ha. Üzülmeyin. Yani arkadaşlar. Rainbow da mı diye sorarsınız. Bence rare. Çünkü böyle rare'lardan dört tane olursa, evet arkadaşlar rare'lar dört tane olursa sanırım legendary geliyor. Dur. Hı. Arkadaşlar şimdi buradan bunu yapayım. Rainbow geldi. Hı. O zaman şimdi bunları istiyoruz.
Ya epiklerden de ne epik oldu ya. Ağzıma at a at ah bir dakika. Açtıkça epik geliyor ha. Sonunda söyledim. Hop. Üç tane fuse'ladık. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Bu mu geldi ya? Şaka gibi yani. üç, dört, beş tane fuse'ladım. Gene. Bir dakika ya. Şunların beşini birleştiremedim. Niye? Epic'in Rainbow'larını birleştirdim. Sonunda Legendary'e ulaştık. Amacımız Legendary'ydi. Legendary'yi de yaptık. Arkadaşlar bu envan inventory karman çorman. En azından bari bir işe yarasın. Oha, Rainbow Legendary'nin normal hali geldi. Şöyle yedi tanesini de yerleştirelim. Bundan bir şey beklemiyorum. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar sekiz yüzlüklerden. Bir sonraki videoda bayağı paramız kaldı. Görüşürüz. Bay bay.